Orada bir hikaye var. Athena şey yaparken, banyo yaparken Diana geliyor. Yüzerken Diana geliyor onun yanına. İşte onu seyrederken şeyler saldırıyor. Kurtlar saldırıyor Athena'ya. Onu anlatan bir hikaye bu.
Gezeceksin abi yani hiçbir şey yapmıyor.
O yüzden
Taşlar yapıyor. Taşlar şimdi.
Hı?
Şimdi millet böyle taşlar yapıyor. Burası hamammış.
2000 sene sonra da çok fazla değişmemiş. Şöyle bakın şeye, fırını görüyorsunuz. Biraz tabii toprakta olmuş, aşağıda kalmış ama bildiğiniz bizim kullandığımız şu andaki taş fırınlar gibi. Tek farkı dikkat edin, şeye, araca yol verelim. Bunların hamamları çok ünlü biliyorsunuz. Roma hamamları, bir günümüzde hamam dediğimizde gidiyoruz işte temizleniyoruz, yıkanıyoruz, çıkıyoruz. O zamanlar hamam dediğimizde Roma döneminde aklımıza gelen şey sosyal toplanma merkezi. Günümüzün hani kıraathaneleri falan gibi. Sabah geliyorlar, işi gücü olmayanlar hamama geliyorlar. Hem saunada işte sohbet ediyorlar, yıkanıyorlar. Burada jimnastik yapıyorlar. Oyun yerleri var. Böyle işte satranç, dama neyse çeşitli oyunlar oynuyorlar. Akşama kadar vakit geçirdikleri sosyal toplanma alanları aslında. Burada termal su yok dedik, ısıtma suyla. Şimdi onun örneğini göreceğiz. Burası çok büyük bir hamam kompleksi. Kadınlar erkekler ayrı ayrı tabii. Önce erkekler hamamına gireceğiz. Erkekler hamamını göreceğiz. Arka tarafta kadınlar hamamıymış. Hı? Bakınız. Bunlar Romalılar su kaynağını getirmişler. Yani su kemerleriyle suyu getirmişler şehrin yüksek yerine ve borularla şehrin içine dağıtmışlar. İşte bunlar o su boruları. Şimdi Pompei'li insanların bu şimdi hani taş insanları falan gördüğümüzde, şeyleri gördüğünüzde çok ufak tefek olduğunu göreceksiniz. Ve Pompei'de 40'lı yaşlarda 50 yaşını gören yok. 40'lı 30'lu yaşlarda, 40'lı yaşlarda ölüyor insanlar. Çok genç ölüyorlar. Sonrasında bilim adamları bunun sebebini anlıyorlar. İşte kaynaklar, yazarlar yazıyorlar. İşte Pompei'de Tanrı onları cezalandırmış. Sodom ve Gomorra'nın hikayesi gibi insanlar taşlaşmış falan gibi hikayeler var. Doğru değil tabii. İnsanlar taşlaşmamışlar ama insanlar kömürleşmişler. Şöyle bir o zaman hani 600-700 derecede kömür olmuşlar pek çoğu. Açık havada olanlar özellikle. Ama bu gördüklerimizin onunla bir alakası yok. Bunları arkeologlar taşlaştırmışlar. Şimdi kazı yaparken içlerinde insan iskeletlerine rastlıyorlar. Sonra bir Yöntem geliştiriyorlar. Böyle X-ray, hani röntgen cihazlarıyla boşlukları belirliyorlar kazdıkları yerde. Şimdi bu insan bu pozisyonda ölmüş. Aradan yüzyıllar, bin yıl geçmiş. Vücut gitmiş, çürümüş. İskelet kalmış içinde ve üstüne kül yağdığı için taşlaşmış sonra kül, orada bir kalıp boşluk oluşmuş. O boşluğu tespit etmişler arkeologlar. Oraya bu alçı, işte alçı plastik karışımı bir şey bu. Onu enjekte ediyorlar. Kalıp halinde o insanın vücudu çıkıyor ortaya hangi pozisyonda öldüğü. Yani bu taşlaşma dediğimiz, bunu arkeologlar taşlaştırmışlar. Bu bir köle. Bakın kölelerin belinde kalın bir kuşak olurmuş böyle. Bu kuşakta da sahibinin ismi yazarmış. Onun için bunun bir köle olduğunu anlıyoruz. Diğer tarafta da soylu birisi. Bakın eski Roma kıyafeti.